Esenlikler değerli Ön Türk Akademisi takipçilerimiz. Bu hafta yine Doçent Doktor Fatma Aysel Ilgın hocam bizlerle. Geçen hafta kendisi bizlere e, Avrupa Hunları ve Büyük Hükümdar Atilla'yı anlatmıştı. Bugün de kronolojik olarak gidelim dedi ve Sabarlar, Subarlar, Sabirler diye anılan Ön Türk toplumunu anlatmayı teklif etti. Ben de hay hay dedim. Hoş geldiniz Aysel Hocam.
Hoş bulduk. İyi akşamlar diliyorum tekrardan herkese. Sizlerle yeniden birlikte olmak güzel.
Çok teşekkürler. İyisiniz umarım.
İyiyim, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Biz, biz de iyiyiz. Aysel Hocam, e, Subarlar nerede, ne zaman kuruldu? E, şimdi, şimdi sizden dinleyelim.
Evet, şimdi e, bu hafta biraz e, Avrupa Hunlarından sonra tabii ki onların bakiyeleri olan ve e, bir birlik kurmuş, oluşturmuş olan yine Doğu Avrupa'da e, Sabarlardan bahsedelim istedik. Kaynaklarda isimleri Subar, Suvar, Sabir diye de e, geçiyor. Tabii ki bu ismin veriliş nedenleri var ama Sabarları anlatırken bizim yine e, kendi çalışma alanım olan önemli bir e, kişi var. Kaynaklarda sırf kendisinden daha az bahsediliyor diye belki tarihin bir kenarına itilmiş bir şahsiyet ama Türk tarihinin çok büyük bir hükümdarı kendisi Boğarık Hatun ve Sabar, bir Sabar Hatun'u kendisi. Sabar e, ülkesinin yöneticisi.
Kadın, kadın hükümdar değil mi?
E, kadın hükümdar, bir kadın hükümdar. E, daha çok Boğarık'ın e, faaliyetlerinden bahsedeceğiz. Çünkü en parlak dönemini zaten Sabarlar Boğarık'la beraber yaşıyorlar aslında.
Tamam.
Ee, Bizans kaynaklarının şöyle bir özelliği vardır. Ee, eğer devlet çok buhranlı bir dönemden geçiyorsa Roma İmparatorluğu, daha çok o buhranlı döneme yönelik bir yazım metodu geliştirirler. Dışarıyla çok fazla ilgilenmezler. Sabarların şanssızlığı aslında burada. Yani e, Roma İmparatorluğu'nu hem içeride hem de askeri olarak çok e, buhranlı bir dönemine denk geldikleri için kaynaklarda kendilerine hak ettikleri kadar belki de yer bulamıyorlar diyebiliriz. E, ama e, burada kişiler önemli. Sabar tarihi açısından Boğarık Hatun dedik ama karşı tarafa baktığımız zaman da Bizans'ın en güçlü hükümdarı birinci Justinianus görüyoruz.
Ve Boğarık ve birinci Justinianus tabii ki Sasani hükümdarları, dönemin öbür hakim gücü Sasani hükümdarlarının, hükümdarlarının mücadelesini göreceğiz. Ama benim dikkat çekmek istediğim bir kişi daha var bununla alakalı. birinci Justinianus'u birinci Justinianus yapan, kendisiyle evlenebilmek için devlet kanunu değiştiren Justinianus'u askeri ve idari anlamda aslında bir şekilde yöneten ve çok Türk tarihinde sevilmese de bana göre önemli bir başarı yakalamış bir kadın daha var. Theodora, Bizans'ın kraliçesi. Ee, aslında Boğarık Hatun'un biz e, her zaman işte Bizans'a diz çöktürmüş bir hatun olarak kabul ediyoruz Boğarık Hatun'u ama bu anlamda dünyanın en güçlü kadın figürlerinden biri olan Theodora'ya da aslında diz çöktürdüğünü göreceğiz. Nasıl olacak bu? Şöyle başlayalım. Ee, bizim Bizans kaynaklarının sadece isimlerini söyleyeyim. Belki akademik olarak ilgilenenler vardır ama Prokopios, Agatias, Malalas, e, e, İznik Piskoposu John, Theophanes, Konstantinos Porphyrogenetos, Zakaryas gibi isimler, Ioannes Antiocheus gibi sayabileceğimiz isimler Sabarlarla ilgili bilgi veren Bizans kaynağı. Peki kim bu Sabarlar? Ee, özellikle Batı Sibirya ve Kafkasların kuzey bölgesindeki bozkırlarda yaşadıklarını biliyoruz. Burada kurulduklarını biliyoruz. Ee, ve e, Avarlar tarafından dört yüz altmışlı yıllarda yerlerinden itildikleri için, yani özellikle Sibirya'yı terk etmek zorunda kaldıkları için Sibirya'nın ismini e, oraya miras bıraktıklarını da söylüyor bize kaynaklar. Yani Sibirya'nın ismini Sabarlardan, Sabirlerden, Sibirlerden geldiğini söylüyorlar. Tabii bunun doğruluğunu çok fazla e, maalesef teyit edemiyoruz ama e, ve e, daha çok e, Avar sürgününden sonra e, Tobol ve İşim ırmakları arasında yaşadıklarını biliyoruz. E, ve e, özellikle beş yüzlü yıllardan itibaren Bizans kaynaklarında çok fazla yer almaya başlıyorlar. Ve beş yüz sekiz yılında kendilerini Kapadokya e, ve Çorum civarlarında görüyoruz. Yani Anadolu'ya da akınlar yapıyorlar. E, ve e, beş yüz on beş yılında ilk resmi kayıt gerçekleşiyor Bizans kaynaklarında. Ve şöyle söylüyorlar: Anadolu topraklarına öyle bir akın ettiler ki e, ve e, Kayseri, Ankara, Konya civarına kadar da geldiler beş yüz on beş yılında. Ama o kadar yağmacıydılar ki e, imparator O dönemki imparator tabii ki Anastasius. Anastasius o bölge halkından üç yıl boyunca vergi alamadı. Ee, şimdi bir siyasi teşekkülleri yok. Henüz bir devlet olarak ortaya çıkmadılar. Ee, boylar halinde ilerliyorlar ve değişik yerlere seferler yapıyorlar. Bu Türk tarihinde çok fazla karşılaştığımız bir durum. Yani savaşta paralı askerlik yapmak veya herhangi bir yere akın yaparak e, ganimet elde etme e, şeklinde bir ekonomik e, gelir kaynağı Türk tarihinde çok fazla rastladığımız bir şey. Dolayısıyla Sabarlar da bu yönde ilerliyorlar ve daha sonraki durumda dönemin iki hakim gücü Sasaniler ve e, Bizans arasında, Roma İmparatorluğu arasında da aynı e, ekonomik durumu gerçekleştirip ikisinde de paralı asker olarak savaşmayı tercih ediyor. Onu söyleyelim. Ve e, ikisi e, arasında paralı askerlik yaptıkları dönemde e, ikisinin de çok fazla Sabarlara rağbet gösterdiğini görüyoruz. Hem Sasanilerin hem e, Roma İmparatorluğu'nun. Ama tarihler henüz e, Boğarık Hatun'un başa geçmediği tarihler. Yani beş yüz onlu yıllarla beş yüz yirmili yıllar arasında e, bir Sabar Bey'inin önemli bir faaliyeti var. İsmi Zil gibi. Buna başka kaynaklarda Çiğil ya da Çığıl, Çağıl, Çağrı gibi isimlerle de hitap edildiğini görüyoruz. E, Tübe Türk tarihinin önemli bir diğer boyu olan Çiğil boyuna e, mensubiyeti o, olduğu için bu ismi taşıdığını da düşünüyor kaynaklar ama genelde Bizans kaynaklarında geçen ismiyle Zil gibi. Kendisi hem Sasanilerle hem de gizli gizli Roma İmparatorluğu'yla e, ittifak yapıp e, iki tarafı da idare etmeye çalışıyor maalesef. Ve e, bu şekilde boylar, e, boy beyleriyle yönetilen bir Sabar hanedanı aslında bir süre sonra önce Boğarık'ın eşi Balak döneminde tek, tek çatı altında toplanmaya çalışılıyor. Ee, ve beş yüz yirmi yılında artık Boğarık Hatun Balak'ın eşi Balak'ın ya da Belek'in ölümünden sonra başa geçiyor ve kaynaklar bize şunu söylüyor. Ee, Sabarların meskun oldukları Kafkasya coğrafyası e, aslında Amazonların da ortaya çıkış coğrafyası. Çünkü Sabar kadınları hayat şartlarından dolayı erkekler gibi silahlanarak savaşmakta ustaydılar şeklinde geçen e, Prokopios'un ifadeleri bunlar. E, Türk kadınının veyahut da Sabar kadınının aslında ne kadar güçlü olduğunu e, ve kadınlardan oluşan bir ordusunun da Boğarık Hatun'un e, başkanlık ettiği bir ordunun da komuta ettiği bir ordunun da bulunduğu yine kaynaklarda bize verilen bilgiler arasında ve çok önemli.
Ee, yine e, Boğarık Hatun'un başa geçmesiyle ilgili Boğarık Hatun'un iki küçük çocuğu varken başa geçtiğini biliyoruz. İki küçük oğlu var, onu biliyoruz. Şöyle diyor kaynaklar, yemekler yendi, bebek Tigin emzirildi ve Boğarık Hatun'un emriyle kendi muhafızlarının hepsi han otağında toplandı. Kurultayda geçen konuşmalar dilden dile bütün yurda yayılmıştı. Duyanlar Boğarık Hatun'un dirayeti ve cesaretini takdirle karşılamıştı. Muhafızlarının her biri de ayrı ayrı Boğarık Hatun'a artık bir han eşinden ziyade han olarak bağlılıklarını dile getirdiler. Yani boy beylerini tek çatı altında birleştirme politikasını daha başa geçer geçmez uygulamaya başlıyor. Ee, ve e, Sabarlarla ilgili söylememiz gereken bir diğer önemli e, konu da e, Sabarların savaş sanatı ve teçhizatı konusunda çok başarılı oldukları, teknik anlamda büyük başarılara sahip oldukları, zaten hem Sasaniler tarafından hem Roma İmparatorluğu tarafından rağbet görmelerinin sebebi de bu. Teknik olarak savaş aletlerini yapıyorlar, icat ediyorlar ama kullanmasını da, yani satsalar, parayla alsalar kullanmasını bilmedikleri için gene Sabarlara ihtiyaç duyuyor. O yüzden e, mutlaka ve mutlaka Sabarların orduda asker olarak bulunması gerekiyor. Bunun en güzel örneği beş yüz kırk bir yılında e, yine Gürcistan, Türkiye-Gürcistan sınırında bulunan o dönemde Lazike Savaşı'nda yaşanıyor. Yani Lazların ülkesi anlamına gelen bölgede yapılan savaşta e, Roma İmparatorluğu ile Sasaniler arasında savaşta e, ve e, Sasanilere e, paralı askerlik yapmaya gidiyorlar. Aslında Boğarık on iki bin kişilik bir ordu gönderiyor kaynaklara göre ama e, Sasani kumandanı diyor ki ben on iki bin kişilik bir Sabar ordusuna laf dinletemem. Yani onlar, ben onları eğer ordumu alırsam onlar kendi başlarına hareket etmeye başlarlar. O yüzden diyor bana e, işte bazı kaynaklara göre iki bin, bazı kaynaklara göre üç bin kişi yeterli. Bana bu kadar göndermeniz yeterli diyorlar. E, ve yine Sabarlar e, bugüne kadar bu savaşta kimsenin düşünemediği hem Sasani hem de Doğu Roma ülkesine teçhizat üreten zanaat erbabı kişilere de hakim. Ve kale surlarını düşürmek üzere icat ettikleri bir koçbaşı var. Bunu nasıl yapıyorlar? Kalın çubukları birbirine tutturuyorlar, tüm gövdeyi deriyle kaplıyorlar ve koç şekli oluşturuyorlar. E, baş kısmında da sivri hale getiriyorlar. E, gövdenin ortasına da gevşek zincirlerle bir kiriş asıyorlar e, ve bunu füze gibi hareket etmesini sağlıyorlar. Ve gövdeyi o kadar hafif yapıyorlar ki derilerle bezenmiş, yani vücutları deri zarar görmesinler diye derilerle kaplanmış kırk kişiyi de koçbaşının içine yerleştirerek surlara onların e, hücum etmesini sağlıyorlar. Bakın dünya tarihinde ilktir, tektir ve Sabarlara ait.
E, onlar tarafından ihraç edilmiştir. Ve e, bu e, savaş sırasında aslında başta Sasaniler tarafından yer almışlarken sırf bu koçbaşlarını kullanma arzusu ve savaşta galibiyet getireceği arzusuyla aynı zamanda aynı savaşta kendilerini Doğu Roma saflarında da e, Bizans saflarında da görmemize neden olacak. Ancak tarihler yedinci yüzyıllara doğru yaklaştığı zaman maalesef Hazar e, devletini kuran esas kütle içinde yer alan Belencer ve Semender kabilelerini oluşturduklarını bilmemiz dışında kaynaklarda çok fazla bilgiye rastlamıyoruz. E, ama e, yine kültürleri açısından önemli bir e, ifade. E, Birinci Justinianus aslında e, Bizans tarihinin en güçlü imparatoru olarak biliniyor. E, ve çok zeki bir insan olduğu biliniyor. Hatta kaynaklar kendisinden, yani imparator olmasaydı da mutlaka ve mutlaka çok yüksek mevkide bir insan olacak kabiliyete sahip şeklinde bakıyorlar. Önemli bir imparator ve çok inançlı, yani Tanrı inancı olan biri olduğunu biliyoruz e, Justinianus'un ve bu iç buhranda, e, iç karışıklıkta Boğarık Hatun'la karşılaşmadan önce Justinianus e, ülkesinde birinin ünü yayılıyor. İsmi Masides. Bu bir büyücü kendisi ve büyücü olduğu için de insanlar kendisinden hep uzak durmaya çalışıyor. Ee, her şeyi yapabilecek işte mistik güçleri olduğuna inandıkları için ve e, Justinianus'un ülkesindeki din adamları da bundan çok etkileniyor. Ee, ve diyorlar ki e, bu adam Sasanileri yok edecek ve Bizans'ın zafer kazanmasını sağlayacak bu güçte biri. E, diyerek Justinianus'u bu adamla işbirliği yapmaya, zorlamaya çalışıyorlar. Ve e, bu adamın işte yollayacağı cinler ve şeytanlar sayesinde Sasani ordusunun zayıflayacağını, savaşa bile gerek kalmadan Bizans'ın zafere ulaşacağını söylüyor.
Büyücüyle.
E, aslında burada çıkarmamız gereken ders, Bizans'ın Sasanilerden o kadar sıtkı sıyrılmış ki, ama Sasani ordusunu Bizans karşısında güçlü edenin de Sabarlar olduğunu unutmamamız lazım. Yani Sasani ordusunda Bizans'a Boğarık'la e, bir ittifak anlaşması yapmayı düşündüğü zaman, birazdan onu söyleyeceğiz, hiçbir şekilde ona onunla düşman olmak istemiyor. Onun gücünü karşısına almak istemiyor. Yani Justinianus bile buna cesaret edemiyor.
E, ve Justinianus e, din adamlarına şu şekilde cevap veriyor. Diyor ki devlete faydası dokunacak dahi olsa büyü ve büyüyle ilgili hiçbir şeyi ben kabul etmiyorum. Ben İmparator Justinianus'um. Sasanileri yenmek için cinlerin veya şeytanların yardımına ihtiyacım yok. Eğer gerekirse bütün gücü Tanrı'dan ve İsa'dan alırım diyerek Masides'e itibar etmediğini gösteriyor ee, ve devamında onu öldürüyor. Ee, bu açıdan e, yine bizim için önemli bir hadise bu. Çünkü hemen akabinde Boğarık'la e, e, bir ittifak yapmak istiyor. Ama onu karşısına alamıyor ki Boğarık'ın askerleri aslında e, Sasani ordusunda görev yapıyorlar ama Boğarık'a hediyeler göndererek, çok pahalı hediyeler göndererek onu kendi tarafına çekmek. E, ve e, yine Boğarık'tan habersiz iki tane e, Sabar Bey'i, e, dağınık yaşayan boylardan e, Sasaniler tarafında savaşmak istiyorlar. Turak ve Glon adlı kişiler. Ve Justinianus ilk şunu e, rica ediyor Boğarık'tan. Diyor ki ya lütfen bu iki bey Sasaniler tarafına geçmesin. Yani ordularıyla beraber ve Boğarık Hatun bu beylerin bir tanesini öldürüyor. Bir tanesini de ibret için e, tutuklayıp e, Bizans'a gönderiyor. Yani ben sizin dediğinizi yaptım şeklinde. Yine bir Gorda isimli bir yine Sabar Bey'i. Kaynaklarda bunlar Hun Bey'i olarak geçerler. Çünkü kendileri Hunların torunlarıdır. E, o yüzden Hun olarak geçerler. E, ve Gorda e, Bizans'a sığınıp vaftiz oluyor. E, ve Hristiyan oluyor. Böylece kendi hakimiyeti altında yaşayan Ogur boyları dediğimiz Sabarları da e, Hristiyan yapma aslında e, düşüncesi ortaya çıkıyor. Ama e, e, kesinlikle halk gök tanrı inancından ayrılmayıp e, Gorda'yı öldürmek suretiyle Hristiyanlığı asla kabul etmeyeceklerini söylüyorlar. Ve bu durumun yaşanması e, Justinianus'u çok sinirlendiriyor, yani Gorda'nın öldürülmesi. Gorda'nın yaşadığı boyun, e, yaşadığı yere bir sefer düzenliyor ama gene de Boğarık'la arasını bozmuyor. Boğarık'a hediyeler göndermeye ve o siyasi teşekkülde olan Sabarları korumaya çalışıyor. Bakın küçük küçük boylarla arasını bozsa bile Boğa, Boğarık'la asla karşı karşıya gelmek istemeyen bir Justinianus görüyoruz. Ee, yine e, Justinianus'un uğruna devlet e, kanunlarını değiştirdiği e, Theodora, e, Doğu Roma İmparatorluğu içinde büyük bir etkiye sahip, çok, çok özel bir yere sahip. Hem siyasette hem de orduda çok büyük etkisi olduğunu biliyoruz. Ve Boğarık'ın aslında birinci Justinianos'tan ziyade dünyanın en güçlü kadınlardan, yani bir kadının bir kadına galip gelme serüveni aslında bu. Ee, Theodora'nın bütün entrikaları ve e, diplomatik e, hamlelerine de çok güzel cevaplar verdiğini görüyoruz. Çünkü kendisi zamanında Sabarların çok güçlü bir yere ulaştıklarını biliyoruz. Ee, yine e, Sabarların da bizim için önemli. E, bunlarda e, üç tane görüş var ama üçüncü görüş tabii ki e, en kabul edilen görüş dünyada. Bir tanesi Kafkasya'da Boğaz adlı bir nehir var. Onun isminin Boğarık'a konulduğunu düşünülen bir görüş. İkincisi Türkçedeki bars veya pars, yani güçlü hayvan e, motifiyle ilgili olduğunu söylenen, öne sürülen görüş ama Gyula Nemeth üçüncü görüşü e, söylüyor ve bize çok iyi açıklıyor. Şöyle diyor. Boğarık'ın ismi ikiye bölünmelidir. Bunlardan bir tanesi e, bok, ikinci kelimesi arık. Bok yani bek, e, Türkçe'de kumandan, reis manasına gelir. Arık kelimesi de yine Türkçe bir kelimedir. E, temiz, güzel anlamına gelir. Yani Boğarık meziyetli, güzel, temiz, kumandan manasındadır isim olarak diyor. E, bu da yine bize e, Sabarların dil bakiyelerini göstermesi açısından önemli. Ve e, Türk kadınının savaşçılığına, hayat şartlarına uyumuna, cesaretine en güzel örneklerden biri Boğarık Hatun ve tabii ki Sabarlar. Boğarık Hatun'la bir araya gelmiş, bir teşekkül oluşturmuş Sabanlar, Sabarlar. E, son dönemlerde yapılan arkeolojik e, gelişmelerden, arkeolojik kazılardan da biraz bahsetmek lazım. E, Azerbaycan'da Kura Nehri'nin kenarında e, ve Türk asıllı bir savaşçı kadın mezarına rastlanıyor. Üçtepe buluntu yerinde. altıncı yüzyıla tarihlendiriliyor bu mezar. E, ve e, altın e, plaklarla, saclarla bezenmiş bir kemer, onun yanında gümüş bir kemer, e, boyuna, kollara ve bacaklara asılarak kullanılan süs eşyaları. Yine birinci Justinianus dönemine ait olduğu kanıtlanmış ve e, üzerinde Pehlevice yani Orta Farsça dönemine ait bir yazı bulunan yüzük buluntular arasında ve e, Hazarlar dönemine tarihlendiriliyor. Ancak bu e, mezar yerinin Boğarık Hatun'a ait olduğunu düşünen e, çok sayıda arkeolog ve tarihçi var. Henüz e, ortaya çıkmış değil, yani çalışmalar bitmiş değil ama e, Boğarık Hatun'a ait olabileceği de, yani şu anda Üçtepe yakınlarında Boğarık Hatun'un da meskun olabileceğine dair ifadeler e, mevcut. E, Sabarlarla ilgili aslında söyleyeceklerimiz bu kadar. E, Sabarlardan sonra daha sonraki konumuz olan tabii ki Avarlar.
Evet.
Sabarları yerinden eden ve Sabarları yıkan bir başka Türk boyu, bir başka Türk... E,
O zaman haftaya Avarlar konusunu dinlemek üzere. Hoşça kalın, esen kalın, nefesinize sağlık.
evet. <laughs>
Burası kesildi, tekrar edeceğim burayı ben o yüzden. E, ağzınıza sağlık Aysel Hocam.
Tamam.
E, mest oldum gene. O zaman demek ki Avarları anlatacaksınız önümüzdeki hafta.
Evet. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu güzel bilgiler için. Gelecek hafta görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Esen kalın diyoruz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.